Bugün sanal gerçeklikte gene güvenlik oluyoruz ve güvenlik olup buradaki bütün eşyaların hepsini deneyeceğiz. Tabii öyle herkesi kolay kolay da dükkanımıza almayız. Ve girişte söylemek istiyorum, eğer videolarımı beğeniyorsanız aşağıdan abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü nedense bu ara YouTube otomatik olarak sizi abonelikten çıkartıyor. O yüzden abone olduğunuzu düşünüyorsanız bile bir kontrol ederseniz sevinirim. Abone olup beğenmeniz gerçekten çok motive ediyor beni. Hadi başlayalım. Evet, size bıraktığımı söylemiştim ama bana ihtiyaçları vardı, tamam mı? Neredesiniz ha? Bu kulüpte bana ihtiyaçları vardı. O yüzden bugün güvenlik görevlisi olmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu insanları artık bu kulübe ben alacağım kardeşim. Git bakayım sen. Seni mesela sevmedim. Gel bakayım böyle. Gel bakayım sen şöyle. Yürü bakayım. Hadi git. Seni mesela beğenmedim. Adama araba çarptı lan. <laughs> Kardeşim iyi misin? Gel gel. Gel alacağım seni, gel. Aa gitme gitme. Gidersen git lan. Gidersen git. Adama araba çarptı ya. Evet işte dediğim gibi bugün güvenlik görevlisi olmaya kaldığımız yerden devam edeceğiz değil mi abim? Abi niye ağlıyorsun ki? Alt tarafı öptüm yani. Ne var bunda? Ha? Ne var lan bunda? Aa, adam valla zort diye oturdu yere. Sorun yok, sorun yok. Abi şu tiplere bak. Gene neler neler giymiş, neler neler takmışlar ya. Nerede benim aletlerim nerede? Aletlerim, edevatlarım. Şş, dayı dayı. Uyan dayı. Şimdi bugün oyunda ne var ne yok hepsini yapacağız arkadaşlar. Bu sefer güvenlik oyunundaki her şeyi alacağız. Şimdi bu kıyafetler hiç bizlik şeyler değil. Bunları boş verin şimdi. Bizim bu eğlenceli şeylerle işimiz var. Mesela bak yumurtalarımızı, sonra beyzbol sopamızı ve arı kovanımızı, en sonunda kelepçelerimizi alacağız ve hepsini deneyeceğiz. Tabi bunları alabilmek için müşterilerimizi bazı yüklerinden kurtarmamız gerekiyor. Öncelikle şu sineklerden bir kurtulalım. Şimdi yakışıklı abim, senin şöyle bir bakalım sana şöyle bir. Bakalım bir şey var mı üstünde? Abi örtmüyor, burada bir şey yok herhalde ha? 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 Ağlama ağlama ağlama. Çıkart bakayım şu üstündekini. Zaten altında senin gömleğin varmış. Şu altındakini de çıkart. Güzel, şortun da varmış. Gömleğini de çıkart. Tamam. Aa, tamam bunu çıkartma. Şuradan saatini ve yüzüğünü alayım güzel abim. Abi senin ayakkabılar da iyiymiş ha. O ayakkabıları kaldır bakayım, senin ayaklar kaç numara bir bakalım. Kaldır kaldır kaldır. Kaldır kaldır, iyice kaldır. Heh. Bu ne ya, leş gibi kokuyor senin. Ayakların leş gibi kokuyor. Git kardeşim, biz kulübümüzde kokan adam istemiyoruz. Yürü git. İçeriği de kokutacaksın. Sen gel astronot kardeş. Lan adama araba çarptı gene. Ne o yere bir şey düştü. Kim bilir ne. Neyse astronot kardeşim sen hoş geldin. Çıkart bakayım şu kafandakini de. Bu ne pislik, bu ne pasaklılık be. Ha? Senin var ya dişlerini... Oo sen vampir misin lan? Nesin sen ha? Sökerim vallahi dişlerini. Aa, adamın dişleri sahte çıktı. Çıkart o ağzındakini. Çıkart çıkart, yutma. Kendi dişini yutma. Çıkart çıkart. Bugün cuma, enseyi kapa. Dur dur, sakin ol dur. Dur tamam dur. El kol yapma. Seni bir temizleyeyim ben. Vurma oğlum vurma. Seni temizleyeceğim ya. Vurma vurma. Vurma vurma. Ah, tertemiz oldun ha. Tertemiz oldun. Hadi tamam tamam. Tamam çok kızma. Tamam hadi yürü git yürü. Yürü çok kızma, içeri gir. Lan bir de artistik yaptığını görmeyeyim. Gel lan buraya. Vazgeçtim. Vazgeçtim, giremezsin. <laughs> Evet sıradaki abimiz de gelmiş. Abi sen ne tontiş bir adamsın böyle ya. Ha? Senin dur şimdi sana daha güzel. Senin bu tontişliğine yakışacak bir saç modelin var kafamda. Gel bakalım şöyle. Şöyle öncelikle şöyle önünü dikmişsin. Öyle şeyleri biz sevmeyiz. Bize böyle dikine gidenlere biz her zaman yatay açıyla geliriz. Ve dikten dik indirir. Muhteşem üçlüyü buluruz abim. Ne anlatıyorum ben ya?
<laughs> Neyse bak böyle çok yakışıklı oldun sen. Çok güzel oldun bak. Tam senin tontişliğe uygun bir saç oldu. Komple alacağım senin saçı. Oo mis gibi oldu mis. Tamam çıkart bakalım şu gözlüğün altında ne varmış. Ah Mario. Süper Mario gelmiş. Çıkart şu üstündekini. Abi bu ne? Donunla gelmişsin. Altında bir tek don var elbisenin altında. Al giy geri ya. Giy tamam giy. Gir içeri tamam istemiyorum. Bir dakika lan sen alkol mü kullandın? Dur bakayım. Üfle bakayım şuna üfle. Üfle bakayım. Üfle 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 üfle. Üfle üfle üfle. Üfle. Üfle iyice üfle. Ha, ver bakayım. Tamam alkollü değilsin sen. Tamam. Tamam bırak şunu bırak. Bırak. Çıkar ağzından ya. Ağzını aldı bırakmıyor ya. Bakayım senin ateşin var mı? Ha? Oo ateşin de 36.8. Sen harikasın ya. Ben seni çok sevdim ya. Şu üstündeki kıyafeti ver bakayım bana. Ben sana düzgün bir şeyler giydireyim. Ay al bunu giy. Altına da bir tane şort vereyim sana. Bak param normalde. Vallahi paramı buna harcadım şu an gerçekten ya. Adama kıyafet aldık ya. Oğlum ama yakışıklı oldun ha. Ama şu yeşil tam olmadı. Sana mavi bir üst alabilir miyiz? Var mı mavi bir şeyler? Şu tontiş abime. Şu mavi bir tişört. Oğlum vallahi adam böyle gangsta böyle havalı bir şey oldu ya. <laughs> Oğlum bu Roblox'taki Dress to Impress gibi olmadı mı? Böyle insanlara bir şeyler giydiriyoruz. Bak sana bir tane de bere mi taksak acaba? Tak bakayım şunu. Oğlum harbi çok yakışıklı oldu lan adam. <laughs> Şöyle bir tane de havalı gözlük alalım. Oğlum çok iyiymiş bu bu arada. Eğer istiyorsanız güvenlik olup insanları giydirebiliriz. Ya şu adamın içeri girerkenki halini hatırlayın. Bir de şu haline bakın. Vallahi çok yakışıklı oldun ha. Var ne? Şş. Ama senin dişler biraz yamuk ya. O dişleri nasıl düzelteceğiz ya? Bir dişçiye git tamam mı? Dişçiye git. Tamam hadi. Sen içeri girebilirsin. Sevdim seni. Oh yeah. <laughs> Hadi yürü. Vallahi satacağımız şeyleri gittik adama giydirdik. Bir de gittik adam için mağazadan gittik ekstra kıyafet aldık ya. Ablacığım sen de mesela bak. Yani makyaj yapamayıp bilmiyorsan yapma şimdi. Tamam bu karışılmaz biliyorum. Hani sen böyle beğenmişsin yapmışsın ama bence hiç yakışmamış. Şöyle çıkart bakayım onları. Ha? Ha? Hem bunlar da hayvan deneyi yapıyorlar bilmiyor musun sen? Ha? Bir dahakine bitki bazlı güzel güzel makyaj malzemeleri kullanmanı istiyorum senin. Tamam mı ablacığım? Üstündekini ver bakayım. Saatini de ver. Üzgünüm yani deminki adama çok para harcadık. Artık benim de biraz para kazanmam lazım. Hadi geç sen de kulübe. Ben de gideyim şunları şu abime bir satayım. Necati abi. Necati abi ne yapıyorsun? Al bakayım şunları. Vallahi bugün çok güzel mallar getirdim sana gene abi. Ha, al Necati abi eyvallah. Ah, ha, lan bu ne? Ha, lan sen nesin? Oğlum veba doktoru geldi dükkana. Kardeşim sen nesin ya? Manyak mısın? Nesin o elindeki ne? Manyak. Ne giydin üstüne? Dur bekle ilgileneceğim seninle. Necati abi manyağın biri var burada, polisi ara hemen. Ya kardeşim git bak belanı benden vurma. Ah vallahi biz adamın götünden donunu alırız donunu. Bırak lan şunları bırak. Bırak elindeki ne senin? Bırak ver bakayım onu. Ah çıkar lan şu maskeyi. Kimsin lan sen? Ha? Sakin ol sakin ol dur. Dur dur oğlum bir sakin ol dedim sana. Sakin ol lan. Allah Allah manyak mıdır nedir ya? Gel şimdi buraya gel. Bak kafası mafası sıkıştı manyağa bak. Tamam gel geri. Ha böyle ağlarsın işte manyağa bak ya. Veba doktoru maskesi giymiş gelmiş ya. Cık, Allah Necati abi bunu kaça okuturuz ya baksana. 40 dolar mı? İyi iyi iyi. Havuç var bunu yiyebilir miyim ya? Om. Nom nom nom. Oo 952 dolarımız olmuş bile. Bakalım ne alabiliriz? Şu beyzbol sopasını bir alalım. Manyağın biri gelir midir? Şimdi gene vururuz kafasına.
Ablacığım hoş geldin. Bak buraya gelen bugüne kadar gördüğüm en düzgün ablalardan birisin ama şimdi bu nedir ya? Bu nedir şimdi? Bu birinin götüne, kıçına, başına, kafasına, eline, koluna, ayağına, her yerine batabilir, tamam mı? Ben şu an yani elimde tutarken canım yanıyor. Sen bunu getirmeye utanmadın mı ya? Ha? Ha, aç ağzını aç. Aç, sana şimdi salatalık getireceğim. Kaktüs salatalığı. Kaktüs turşusu. Al ye. Heh, afiyet olsun. Neyse ablacığım sen çok güzel giyinmişsin. Harika, çok nezih bir hanımefendi olduğunu görüyorum. Ama şimdi belki kişisel tercihindir ama yani ben şimdi kökü sende gene çıkar, tamam mı? Bence sen böyle çok daha güzel bir hanımefendi oldun. Tamam mı ablacığım? Vay ablam bir de dişleksin ha. Tavşan gibisin. Çok tatlısın ablacığım. Çok yakışmış dişlerin, çok şekerli. Çok şeker gibi. Buyur sen içeri alalım seni. Oğlum o ne lan, fitnessçi falan gelmiş. Bak elinde ne o? Patlıcanını almış gelmiş, manyağa bak. Neyse şu sıradaki Joker kılıklı gelsin. Gel lan buraya suçlu seni. Joker. Buraya gelmeye utanmadın mı lan? Bir de ağzında sigara var. Ver şunu. Yürü git lan buradan. Manyak mıdır nedir ya? Iy, iğrenç kokuyor. Leş gibi. Necati abi hemen şundan kurtul. Abi bir insan niye sigara içer? İğrenç bir şey. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Bizim partimiz ne çatı katında ne de çatı katımızda havuz var. Şunu şimdi sen bana bir ver. Şu üstündekini de bir çıkar. Sana şimdi düzgün bir şeyler giydireceğim. Hiç, hiç sinirlenme, sakin ol. Sakin ol, bendesin. Kendini bana bırak. Hemen şöyle sana güzel bir Acun kombini. Hemen siyah bir tişört. Acun altına ne giyiyor ya? Kesin siyah giyiyordur gene. Hemen bir de gri eşofman. Saçlarını boyayabiliyor muyum? Öyle bir mekanik yok maalesef. Maalesef boyayamıyorum. Ama yapacak başka bir şey yok abim. Şöyle bakayım senin içinde dışında bir şeyler var mı şimdi, bakayım şöyle. Aa, tamam, çok güzel. Harikasın abi. Teşekkür ederim geldiğin için. Hadi git. Hadi içeri. Adamı da öyle bir giydirdim ki var ya, yakışıklı oldu. Evet. Aha bir tane daha astronot. Aa, bugünkü iki astronot. Oğlum Joker dedik, adamın kafasında Joker yazıyor. Lan bu oyun beni mi dinliyor? Çıkart lan şu üstündekileri hemen. Üstünde dinleme cihazı mı var lan senin? Ne lan bu? Lan bomba getirmiş. Kaçın ahali. Kaçın. Kaçın kaçın oradan kaçın. Aa patlayacak. Allah. Ulan orada patladı, sen düştün. Nasıl bir drama queen'sin sen? Yalancı. Yalancı. Sana kimse inanmaz oğlum. Ver şu ayakkabılarını. Şu papuçlarını ver. İhtiyaç sahiplerine giydireceğim ben bunları. Ver. Seni gidi haylaz, tembel, teneke, pislik, psikopat, manyak. Git. İstemiyorum seni kulüpte. Necati abi yeni mallar geldi. Al abi al. Al Necati abi. Vallahi bugün kâra geçeceğiz ha. Bugün iyi kârdayız. Tamam. Al bakalım. Şimdi sıradan her şeyi denemeye başlayalım hadi. Mesela hemen şuradan yumurtalarımı alıyorum ve al bakalım abi. Sen sporcu adamsın. Aç ağzını. Ye yumurtaları. Aç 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 aç. Aç ye bakalım. Babacık sana yumurta getirdi. Yumurtayı ye. Kapat ağzını. Kapat. İstemiyor mu? Bak yumurta mis gibi oğlum. Oğlum bana bak bana. Gözlerimin içine bak. Yumurtayı takip et. Yumurtayı takip et. Bak yumurtayı takip et. Takip et. Hadi uç git, yumurta orada. <laughs> Tamam yumurtamızı aldık. Şimdi bir de aha bak bu kedi oyunundaki elektroşok. Aynısını buraya da koymuşlar. Hazır mısın ablam? Şimdi abi şu ağzındaki emziği bir çıkar. Allah sana elektroşoku veririm vallahi.
İyi misin? Kalk kalk kalk, al şok veriyorum kalk. Ha vallahi geri hayata döndürdüm ha. Tamam, bu kadar acıya katlandığın için seni tebrik ediyorum. Ve bizim iş yerimize dışarıdan yiyecek getirmek yasak olduğu için havucunu alıyorum. Sırada AK'miz var. Tak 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 tak. Bunu kullanmaya gerek yok. Bunu atalım. Aa, burada balon silahı mı ne bu? Oğlum iyileştirme silahı gibi bir şey bu. Hiçbir zaman çözemedim bunun ne işe yaradığını ama iyileşiyorlar galiba. Mesela dişlerini vahim bir kazada kaybettiğini düşünelim bu kişinin. Hemen böyle dişlerini yerine getirebilir miyim? E ne işe yarıyor o zaman bu? Ne yapıyorsun? Dans mı ediyorsun? Tamam git içeride dans et. Git. Git. Valla bunun ne işe yaradığını anlamadık ya. Bunu da atalım. Pardon abi ya, kafana çarptı. Boks eldivenimiz var şimdi. Mesela bu ne işimize yarıyor? Bunu herhalde tak diye vuruyoruz. Gel bakalım. Şöyle denemelik. Tak tak. Tamam, bu hiçbir işe yaramıyormuş. Güvercinimiz var. Üstüne sıçabilir. Pat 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 pat. Vallahi patır patır yani pisliyor. <laughs> Aa, aç bakayım ağzını. Senin ağzında ne var? Vay, altın dişler. Onu ben alayım. Alayım onu. Aç bakayım ağzını. Aç aç. X-ray'den geçmiyor bunlar. Aç. Tamam hadi geç ya. Seni mi kıracağım? Hadi sen geç. Bak burada bir sonraki çivi silahı ve kamera. Bak çivi silahıyla patır patır çivileyebiliyoruz insanları. Görüyor musun? Bak üstüne böyle çivi resmi. Bir tane de fotoğrafını çekeyim. Gülümse bak nasıl gülümsüyor fotoğraf çekince bak. İndirdim kızıyor. Kaldırdım gülüyor. Çektim. Abi çok güzel çıktın. Al hanıma selam söyle. Çok keltoşsun ya. Çok tatlı bir keltoşsun sen. Bak bakayım gülümse. Gülümsesen abi, demin gülümsüyordun. Şimdi niye gülümsemiyorsun? Gül gül gül. <laughs> Evet, burayı bitirdik. Sırada ne var? Aa, muzumuz. Muzu biliyoruz abi. Üstüne basıyorlar. Sırada ne var? Arı kovanı. Hemen Necati abiye şunları bir satalım. Oğlum çok fazla şey oldu lan. Necati abi toparla toparla çabuk. Arı kovanı alacağız. Çabuk. Abi acilinden bana şunları vermen lazım. Vallahi arı kovanı alacağım. Ah, parayı denkleştirdik. Alalım arı kovanını. Abi sen de donla kaldın burada. Sen git içeri git. Üşüyeceğim burada git. Git sıradaki gelsin. Allah arılarımızı üzerinizde test edeceğiz.
Yapacağınızı şey ya.
Gel bakalım palyaço bıyık. Gel buraya. Al bak sana ne getirdim. Al arı. Ha bak bu arı kovanı geçen sefer de işe yaramamıştı. Gene işe yaramıyor ya. Ah, ah yaradı. Çıktı arılar. Oğlum arılar adamı sokuyorlar. Lan dur tamam dur dur dur. Lan dur. Tamam abi sen git git. Sakın bize dava açma. Ha krem şanti, jetpack ve bunları deneyeceğiz şimdi. Hemen krem şantiyle başlayalım. Krem şantimi geri verin. Aç bakayım ağzını. Aç, sana krem şanti getirdim. Doldur. Ye hepsini ye. Ha. Şimdi sana bir tane de mantar vereyim al. Ye. Bu mantarı biz yiyince halüsinasyon görüyorduk. Hiç gerek yok. Ha voodoo bebeği. Voodoo bebeğinin iğnesi nerede? Aha burada. Abicim hazır mısın? Şimdi bak sokuyorum. <laughs> Adam çıldırdı. Abi sakin ol. Tamam git. Git al al al. Al bu hareketlere devam et. İçeride git böyle dans et hadi. Hadi git git dans et dans et. Hoppa hoppa hoppa. Al bebeği de al. Evet sıradaki ablamız geldi. Abla elindekiler ne? Sen manyak mısın? Ellerimi kaldırdım tamam bir şey yapma. Ver şunları ver şunları. Ver. Abla Allah Allah. Dur tamam dur. Ha, alacağım seni içeri sakin ol ya. Al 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 üzülme hadi git. Şimdi ne deneyecektik biz? Ha jetpack. Gel kardeşim gel gel gel. Abi senin elinde ne var ya? Şişe mi getirdin? Oğlum bak. Bak bu hayatta her şeyi affederim. Ama affetmeyeceğim bir şey vardır. Benim dükkanıma kimse benden izinsiz içecek getiremez. Hadi uç git. Yürü git. Ha uç. Kış. <laughs> Güzel. Ne bu? Şşt, bak bunu deminki adamdan aldım. <laughs> Bak elinde ne tutuyor ya? Kuşkonmaz mı o? Ne o? Soğan mı o? Bakacağız şimdi. Neyse. Aha. Şimdi bize gene para lazım ki kelepçeleri açabilelim. Hemen al bakalım. Necati abi şunları al valla. Çabuk çabuk para lazım çabuk. Oğlum bu ne, bir yerden ölü fare geldi. Ulan adamın cebinde fare varmış. İyi ki kurtardık bak fareyi. Aa fare kardeş iyi misin ya? Lan düşme düşme fare kardeş gel. Ne yaptınız lan bu fare ya? Ne istediniz lan hayvandan? Neyse Necati abi benim kelepçeleri ver ya. Ha ver şunları. Kardeşim hop ne burandaki senin? Ha silah mı? Silah mı? Kimse benim dükkanıma silah getiremez oğlum. Gel lan buraya, tak lan şunları. Tak gel buraya. Suçlusun oğlum sen. Ters kelepçe yapardım sana ama önden yapacağım. Al kelepçeyi. Ha bırak şu elindekileri de. Bırak. Bırak. Aşağılık herif. Aşağılık herif. Çık lan bu dükkan. Hayır yanlışını bastım dur. Giremezsin. Çık. Yürü git. İstemiyorum seni. Senin gibi bir ayyaş asla benim dükkanıma giremez. Uç git. <laughs> Sırada sihirli küre ve ateş silahı kaldı. Bu ateş silahı değil. Bu bildiğin dans silahı bak. Nasıl dans ediyorlar. Ups, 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 ups. Yeha işte bu abim. <laughs> Şimdi bu küreyi salladığımız zaman bize bir şeyler söyleyecek. Hadi sallayalım. <clears throat> Zamanın geldi. Buradan gitme zamanın geldi. Muha. Hadi git. Hadi git. <laughs> Hadi sıradaki ablam da sonuncu olsun. Sonra da dükkanı kapatıyorum bugünlük. Gel ablam. Gel vatandaş. Gel hadi gel. Elinde ne var? Dart var kadının ya. Bakayım şimdi senin şansına ne gelecek abla. Sallıyorum. Sallıyorum. İçeri gel diyor. Vallahi içeri gel diyor. Ama önce şu elindeki dardı almam lazım. Vallahi birinin kafasına böyle zak diye girer vallahi. Tamam hadi içeri alıyorum seni. Sen de içeri git. Bugünlük kapattık dükkanı arkadaşlar. Hepiniz evinize gidin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Çünkü abone olmuyorsunuz. O zaman hoşça kalın.